Wout Weghorst pasını aktardı Ghezzal.
Ghezzal'ın merkez oyunu.
Ghezzal'dan orta geldi arka bölüme. Weghorst indirdi. Top kaleye yöneldi. Kalecide kaldı Dahmen. Wout Weghorst. Hava toplarında gerçekten çok etkili bir isim.
Futbolunda bu ataktan sonra istersen anlatayım.
Bir Kovacevic Nihat gelecek gibi Weghorst dokundu. Kalecide kaldı.
İşte futbolu bilen adamlarla anlatmak, yorumlamak çok güzel oluyor.
Teşekkürler, estağfurullah.
Ağzına sağlık. Sanki Weghorst'a bakarken Kovacevic, Muleka'yı izlerken de Nihat Kahveci.
Rıdvan, Muleka ve Weghorst içeride. Rıdvan orta geldi. Wout Weghorst kafayı vurdu. Kalecide kaldı. Muhtemelen bu sezon fazlasıyla göreceğimiz bir işbirliği. Rıdvan Yılmaz ortası, Weghorst kafası.
İşte toplamında da Beşiktaşlara buradan önerimdir. Beşiktaş.
Berkay. Wout Weghorst topu aldı Weghorst. İki kişinin arasında. Weghorst yerde, karar faul. İki kişiyle boğuştu orada Wout Weghorst. Faulü de almayı başardı.